Dostlar herkese merhabalar. Bugün benden çokça sürece istediğiniz Skoda'ya geldim. Haziran fiyatlarının açıklanmasını bekliyordum. O yüzden sizi birazcık ertelemiş oldum, kusura bakmayın. Skoda'nın bugün fiyatlarından bahsettim. Umarım videodan keyif alırsınız. Bana destek olmak için şu sağdan kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Buyurun fiyatlara geçelim. Dostlar herkese merhabalar. Şöyle bir güzel açılış yaptık. Açılış güzel ama fiyatlar pek güzel değil. Kusura bakmayın. Yanında da Zeyt Gürel var.
Herkese selamünaleyküm dostlar.
Bugün sevdiğiniz ve istediğiniz Skoda'nın kampanyalı fiyatlarından size bahsedeceğiz.
Aman ne kampanya.
Ama ne kampanya tabii.
Haziran ayı kampanya fiyatları.
Önce araçları göstereceğim buradaki. Ondan sonra fiyatlara yavaş yavaş geçeceğiz. Öncelikle her zaman yaptığımız gibi araçların etrafından şöyle bir dönelim. Yorumlarımızı yapalım. Daha sonra fiyatlara bakalım. Bir sonraki araca geçelim. Bu hangi donanımız değil?
Bu 1.5 Elite Superb.
1.5 Elite. ÖTV muafiyetinden de videonun sonunda bahsedeceğim.
150 beygir, 250 tork. Evet.
Yani ÖTV ile ilgili bekleyenler olursa kötü haberlerim var açıkçası.
Var. Ama zaten Elite paketi zaten girmiyordu.
Zaten girmiyordu, evet.
Yine girmiyor.
Şöyle bir içini göstereyim dostlar sizlere. İçine bir bakacağım. Ya Superb güzel ama ne bileyim. Güzel araba yani. İç mekanı Superb'ümüzün. Ya
Bağları destekleri de var.
bu paket bile yeterli aslında. Az önce seninle konuşuyorduk ya, sana daha güzel geliyor demiştin hatta.
Evet. Evet. Ya bunun iç tasarım benim çok hoşuma gidiyor.
İçine de bakacağım şimdi zaten. Şöyle etrafına dolanalım.
İşte bunun bir şu stoplarını değiştirseler çok güzel olacak. Bak Prestige'de çok güzel stop geliyor.
Diyorsun. Prestige'de çok güzel, evet.
Yani acayip güzel geliyor.
Ama o opsiyon.
Bunların
Senin Matrix dediklerin opsiyon.
ya opsiyon ama en azından onun bir havası farklı. Bunlar da güzel ama birazcık sade kalıyor sanki.
Lauren Clement'teki o uçuyor kaçıyor ama işte.
<laughs>
Fiyat da uçuyor kaçıyor onda. Jantlarımız böyle.
Kaç inç? 17 mi?
Ya 17 ama küçük duruyor. <laughs> Küçük duruyor hakikaten ya.
55 yanağı biraz daha 50 yapsalardı bence bir tık daha güzel olabilirdi.
Araba çok büyük. Aynen, araba çok büyük.
Ama segmentinden ne bekliyorum biz de. Her şeyi abartmayalım.
Tabii canım yani. Yeni direksiyonumuz artık standart.
Oldu.
3 kolda sanırım opsiyon var değil mi bunda?
Ya o isteğe bağlı olarak evet.
İsteğe bağlı.
Opsiyon olarak alınabiliyor.
Baklava desenleri çok iyi ama ya koltukların. Araba da çok büyük.
Aynen. Klasik.
İç mekan şöyle bir göstermek istiyorum ama bunu ya.
Ufak bir bilgi vereyim istersen.
Dinliyorum.
Zaten Skoda ile ne kadar ilişkili olduğumu iyi bilirler. <laughs> Analog ekran sadece Prestige'e geliyor arkadaşlar.
Hı hı.
Comfort Plus, Elite, Premium hiçbirinde analog ekran verilmiyor.
Hı hı.
Bilginiz olsun yani ne farkları var derseniz en büyük fark olarak içeride görebileceğiniz bu var.
Evet. Anahtarsız giriş yok bunda.
Yani onlar Premium'dan itibaren geliyor.
Bir bakalım fiyatına. Bir fiyatına bakalım.
1.5 Elite ACT teknolojisi zaten bildiğimiz 150'lik DSG 455 görünüyor şu an. Tabii bunda panoramik cam tavan da var.
Şöyle, evet, cam tavan opsiyonu var ve renk opsiyonu var. Business gri, harika bir renk.
Evet. Standartını söyleyelim biz.
Normalde fiyatı 390.000 TL ama opsiyonsuz.
Bunun opsiyon 390.000 TL.
Aynen. Opsiyonla beraber de 400'e yaklaşıyor işte.
7000 TL.
400 oluyor.
Panoramik şöyle bir şey var şimdi. Devam edelim biz bunu konuşurken.
Hı hı.
Panoramik cam tavan var. 7000 lira gözüküyor ya. Onda ÖTV eklenmemiş hali olarak geliyor. Bir onun üzerine bir de ÖTV ekleniyor. Mesela 7, evet öyle.
Öyle mi? Bence burada gelip hesaplanıyor.
Öyle, hayır. Çünkü ben Golf satın alırken de öyleydi. Yani 410'a falan gelir o araç. O şekilde. Şimdi yanımızda bir tane Kodiaq var. Ne oldu? Neye bakıyorsun?
Bu aşağıya insene be. Çok garip bir görüntü var aşağıda.
Ne var? Evet.
Normal mi orası?
Normal.
Allah Allah.
Normal abi.
O zaman aracın aerodinamik yapısı öyle. Ağırlık merkezi öyle.
O aynı şeyler bende de var. Muhtemelen platformdan olur belki.
Baksana zaten. Böyle gidiyor.
En bir platform ya artık. Bir önden göstereyim bunu da.
Böyle Kodiaq.
Sizin satın alacağınız bir araç.
Evet, bu arada arkadaşlar Perşembe veya Cuma günü kutu açılışıyla bir Kodiaq Prestige geliyor.
<laughs>
Business gri galiba rengi.
Zeyd'in kanalından görürsünüz onu.
Aynen.
İncelemesi de gelir.
Yeni içeriğimizde bu araçlar da olacak.
Aynen.
Kodiaq, 5008 vesaire.
Bir buna da bakalım Zeyd önce. Şunu bir donanımına bakayım bir.
Bu premium olması lazım.
Hı hı. Rengi bu arada çok güzel.
1.5 premium Kodiaq.
Premium, evet.
Yine yok, bunun üzerinde opsiyon yok. Tamamen standart aksesuarlarıyla.
Ay beyazı var ama metalik görünüyor. Ondan bahsedeceğim. Çok güzel duruyor. Yani şu an ne kadar kameraya yansıyor bilmiyorum ama metalik bir renk zaten. Simli bir renk.
Ama bak bu elitte olan rengin aynısı bunda da olsa daha güzel gözüküyor. Gri, gri, business gri ve gümüş rengi.
Bilmiyorum, bu da hoşuma gitti ya. Bunun fiyatı ne kadar?
Bunun normalde liste fiyatı 542.000 TL ama 1 Haziran'a özel kampanyalı fiyatı 475.500 TL'ye satılıyor.
Aynen. 75.000 lira gibi bir fiyat farkı var.
Yani.
Anahtarsız giriş çalışmanın.
Haziran'dan önce Prestige 520 bin liraya mı 550 bin liraya mı satılıyordu?
Evet. Hı hı.
Yaklaşmış beraber.
Maalesef euro, dolar kuru. Döviz uçtu kaçtı. Direkt zaten 11 olmak üzere.
11 lira olmuş euro. Hı hı.
Bu video çektiğimiz acaba kaç, çok merak ediyorum.
Bakayım mı? Merak ettim şu anda.
Ben az önce bak bakalım, ben az önce baktım ama şöyle bir içinde göstereyim arkadaşlar, orada muhabbet ediyoruz. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Şuradan iç mekanı göstereyim öncelikle.
Euro 10 lira. 10.
10.30 değil mi? Şöyle içini göstermek istiyorum.
Devam edelim.
Şöyle bir geçiş yapasım geldi şöyle. Falan böyle. <laughs> Ben böyle geleyim, sen kapat kapıyı falan.
<laughs> O masa yapıyorduk.
Aynen. Anahtarsız giriş çalışmalar var tabi.
Ya mesela bak, ben böyle koltukları çok daha beğeniyorum. Deridense bence bunlar daha güzel. Hani belki alkantara olsa daha iyi olur ama deri çok terletiyor.
Ben böyle değil de şeye beğeniyorum. 3 tip yapıyorlar ya.
Hı? Hı hı. Ha evet.
Hem kumaş hem alkantara hem deri.
Köşeleri deri falan filan.
Atekalardan.
Aynen. ATK'yı zaten öve öve bitiremedik ama.
Evet. Hafızalı ve elektrikli koltuklarımız premium pakette. Elite'in bir üstünde yine mevcut arkadaşlar.
Yine Prestige'de gelen göstergeler.
Evet. Yani Skoda'nın hangi arabasını alırsan al, Prestige'de geliyor.
Bunda da yok.
Başka da vermiyor.
Evet. Ya ben işte sana az önce demiştim ya, şunlar hoşuma gitmiyor artık ya. Mesela şu, bunun yerine değişik bir şey olsa.
Ya tabii biraz da kişisel karar.
Tabii tabii tabii.
Objektif bakıyorsun.
Bak şu çok güzel. Mesela bu araba cuk oturmuş yani kütlesine ama ne bileyim şunların kalitesi hoş gelmiyor bana. Ekran falan güzel. 8 inç bence yeterli.
Gördüm hareketi.
Gördüm, biliyorum bu hareket var, evet.
Hı. Bayılıyorlar bizim takipçilerimiz bu hareketlere.
Güzel hareketler. Evet evet, güzel hareketler ama yani. Ben benim Golf'te de açtırmaya çalışayım da açılmıyor.
Allah Allah.
<laughs> Yok olmuyor. Ekran aynı ama desteklemiyor dedim.
İşte kardeşim Passat'ta var ama Impression'ı gömsen de var.
Evet. Direksiyon çok güzel ama ya.
Deri direksiyon. İki kollu.
Tabii.
Bak bunlar üç kollu değil, iki kollu bana daha nazik geliyor.
Diyorsun.
Bence.
Ben buradan çok tutuyorum ya. Aslında var bu daha iyi. Deri parlamasın diye buradan tutuyorum.
İşte hiç Mercedes kullanmadım buradan bir.
Bak şuradan ben böyle tutuyorum direksiyon parlamasın diye.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Neyse bir sonrakine geçelim. Buralarda deri bu arada.
Evet.
Bir bakalım stoplarına. Tam geçiyordum, stopları göstereceğim dedi Zeyt. Ya insan gözünün gördüğüyle kamera yine almıyor o kadar yani.
Evet öyle. Arkadan bak gel tam buradan göster.
Tamam. Çok buna şey diyorlar Skoda gruplarında.
Şöyle geliyor bak.
Evet evet.
Göstereceğim.
Köşelerden geliyor.
Şöyle geliyor.
Farkındayım evet.
Şöyle geliyor ya, çok tatlı duruyor.
Işıklarını kapatalım istersen.
İşte sana Superb'de istediğim LED şeyleri bunlar.
Hı. Ha anladım anladım.
Bu şekilde.
Bu şekilde. Hadi bir sonrakine geçelim. Yanda gönüllerin Fatihi.
Skoda Octavia.
Ya abi çok güzel bir araba ya.
Çok tatlı bir araba.
Bir cam tavan olsa. Bak bir cam tavan olsa. Başka yapısına uygun değil maalesef.
Kardeşim yapısına uygun değil maalesef vermiyoruz.
Öyle bir bilgi aldık. <laughs> Bu hangisi?
Bu premium.
Premium. Bu alabileceğiniz artık en üst donanım.
Şu rengin güzelliğine bakar mısın?
Göstereceğim onu. Bir fiyatına da bakalım Zeyt bunun.
421.000 TL yazmışlar.
Burada 421 görünüyor evet.
Hemen söylüyorum fiyatını.
Lağım mavi bu arada bir şey diyeyim mi sana? Volkswagen'de bu renk olsa ne bileyim 5000 6000 ister bu rengi.
İsterler.
Yani bu renk çok güzel. Dokunmak istemiyorum pek, iz yapıyor ama.
Şu anda fiyatı ama bunun üzerinde opsiyon var.
1500 liralık bir opsiyon var.
Bayağı bir opsiyon var.
Hı hı. Yok.
1600 lira yazmışlar.
1600 lira sadece şey, renk var.
Abi tek lav mavisi var.
Ha renk var sadece. Kaç para bu? Jantlar.
Kampanyanın fiyatı 374.000 TL.
Hı hı.
Nereden baksanız bir 50.000 liralık bir kampanya yine var.
Ya ama işte 374 bir şey diyeceğim ya. Sanki bir önceki ayda 374'tü bu. Hatırlıyor musun?
Bu mu? Bu 359'du.
Bu.
Aha.
Bu 1.5 1.5 doğru diyoruz değil mi?
359'du. 1.5. Ya 1.5 bu. Bu 1.5. Pardon ben 1.0 söyledim. Çok özür dilerim.
Hayır hayır. Ben dedim ya çünkü o yüzden yani.
1.5 Premium 400 bin lira.
402 aynen 400. 400'e verirler.
402 400
Belki de 390 falan belki.
400 bin lira. Bütün kapılardan anahtarsız giriş ve aracı çalıştırmanız.
Ama bir şey diyeyim mi? Jant yakışmamış ya.
Değil mi?
Yakışmamış bence.
Yanmadı. Aküsü bitmiş olabilir artık burada durmaktan. Evet, yandı. Yandı.
Farklı jant tasarımları da var ya.
Abi mesela Superb alacağım, bunu da alabilirim ya.
Ha baksana kaç litre? 600 mü?
Baksana şuna ya. 6.
580 mi?
Öyle bir şey evet. 580 ya da 600 falan.
580-600 litre civarında bir bagaj evet. Buraya geliyorsun. Burada kaç inç bu?
Şu biraz kalitesiz hissettiriyor ya.
Bu 16. Orta boy ne var?
En azından stoplar var. Artık yenilerine stopları bile koymuyorlar bazıları.
Evet, koymuyorlar.
Evet, bunda kayaletler yok değil mi? Yok bunda galiba.
Bunda hayalet olması lazım.
Premium LED olmadığı için.
Var.
Bir dörtlere yakar mısın? Ben kapatayım bagajı.
Bak göstereyim sana.
Premium LED'de vardı galiba ya. Bunda var mıydı? Vardı değil mi? Aç bakalım. Ha evet var evet. Şu Skoda yazısı falan çok hoş.
Abi şu arabanın içine baksana, direkt premium hissettiriyorsun.
Göstereceğim evet. Bir de sarı renk çok hoş olmuş.
Sarı renk.
Yani bej iç mekan.
Ha evet.
Tercih edeceğim bir mekan değil ama.
Ama işte bu arabaya bu kumaşları ben yakıştıramıyorum.
Niye?
Bilmiyorum. Bu kumaşlar biraz Toyota'nın içinde binen, neyse şimdi gömerler beni.
Yok be.
Şimdi kumaşlar bence biraz daha güzel olmalıydı.
Eleştiri yapıyoruz normal. Ekran falan standart gelmesi güzel ama ya. Bu Golf'te gelen küçük ekran gibi değil yani.
Elite gelmiyor biliyorsun.
Elite gelmiyor ama ne bileyim sonuçta Golf'ün R-Line'ına da gelmene bakarsan mesela.
Evet. Ney?
Büyük ekran. Hep 8 inç geliyor.
Ha sen büyük ekran, ben dijital göstergeden anlıyorsun.
Ha? Yok yok, ben büyük ekrandan bahsediyorum.
Onlar birbirine kombinasyonlu şekilde geliyorlar zaten.
Çok tatlı araba ama ya.
Güzel güzel. Ben geçen o ekranı açtım, çok tatlı bir ekranmış.
Evet evet. Ambiyanslarınız var.
CarPlay bağlantısı falan da var.
Var var. Hadi bir sonrakine geçelim.
Buna bir kablosuz şarj koymuyorlar.
Opsiyondur.
Yani görmedim. Hiç göremedim.
Opsiyondur.
Aynen öyle.
Ama standart yüksek bir araç normal yani bence. O 400 bin lira. Bu da aynısı muhtemelen. O yüzden bunu geçeceğim.
Burada da Octavia, bu da aynı. Bunu gösterme gibi bir de rengini söyle.
Rengi neymiş? Yani rengi de.
Metal gri.
Metal gri. Bu da 400 bin TL.
1000 TL'ye geliyor.
Seni şaşırdın. Şurada şu an insanlar var bunda. Buna geçelim biz.
Evet.
Superb'e geçelim.
Fabia söyleyeceğiz var. Aynısı orada da var. Sıkıntı yok.
Ha evet tamam. Burada bir Superb'ümüz var.
Prestige. Fiyatına bakmak istiyorum.
Jantlar çok güzel be ama Zeyt ya.
Oo, fiyatına bakmayalım.
Zeyt. Jantlar çok iyi be abi.
Bunda 18 olması lazım.
Evet yani yeter.
18 bin.
19'a falan gerek yok bence.
Neden büyük duruyor biliyor musun?
Tasarımdan dolayı.
Yanakları 45. Yani bak mesela deminkinin Superb'de 55'ti, bunda 45.
Tabii ondan da. Hı.
Hem yanağın küçük olması jantı da büyük gösteriyor.
Ve tasarım da tabii çok büyük etki ediyor.
Evet.
Çok kollu işte olunca.
Çok kollu.
Standart ledler var bunda. Park sensörleri var.
Hadi yakayım onları.
Ya bakalım bir. Yeterli ya. Premium LED'e falan gerek var mı sence bunda? Ya tabii Matrix istersin de bu öyle bir arabada.
Ya tabii ki de Matrix istersin ama yani şöyle baktığın zaman led çok görünmüyor.
Bu kadar fiyat verdikten sonra tabii de.
Aşağı indiriyorsun, tamamen led çok güzel gözüküyor.
Evet, yukarıdan görünmüyor. Kamera çekiyor şimdi. <laughs> Kamera çekiyor da insan gözü biraz az görüyor.
Evet. Evet. Güzel ya, ben Skoda'nın zaten biliyorsun Skoda'cıyım.
Biliyorsun evet. Abi jantlar çok hoş ya, çok hoşuma gitti. Bak şu yandan durunca da şu stoplar görünüyor.
Evet. Evet o.
Anladım.
Abi bence bu olmalı ya. Bütün Skoda'larda bu olmalı.
Bayağı iyi.
Bunda opsiyon far yok mu ya?
Var yani değil mi şu an?
Bunda var galiba opsiyon far ya.
Opsiyon var. Şöyle söyleyeyim sana.
Bir bak.
Bunlar Superb'de, Prestige'de standart.
Hı hı.
Ama eğer düşük paketlerini alırsan, bunu istersen opsiyon para veriyorsun.
Ha değil mi? Onu diyordum evet.
Ama Prestige'de bu standart geliyor.
Ha onu diyordum evet ben de.
Bunlar full led diye geçiyor arka stoplar.
Abi Haran havası gibi ya.
3D led stop diyorlar ya ondan.
Doblo gibi araba ya. <laughs> Bu ne ya?
16 inç bu da okey.
16 inç. Ya zaten yani gerek yok.
Bak 12 olmuş çakmaklı geçit de koymuşlar buraya.
Elektrikli bagaj falan çok iyi. Ya zaten Prestige iyi. Ama işte Passat mı bu mu? Şimdi bu paraları çıkınca bilmiyorum.
Kesinlikle değil mi bu?
Bu daha dolu tabii de.
Allah düşündürücü. Passat'ın R-Line'ını çok değişeceğini zannetmiyorum. Ama bunun Laurin Klement'i de hakikaten güzel araç yani.
Bir de bu ara makyaj yiyebilir bunlar. Evet.
Bu harika koltuk tasarımlar işte. Yere Alcantara, yere deri.
Evet evet. Deri Alcantara en mantıklısı.
Bunlardan bakan perdeleri de var diye biliyorum.
Var var burada. Bak.
Vallahi şu araba gerçekten güzel araba. Yani tabii Passat'la çok karşılaştırılıyor.
İşte eli güçlü Passat'ın. Çünkü Passat alan insan şey diyor hani diyor ki donanım az olsun ama ikinci ele daha az satayım.
Abi bir de insanlar şöyle düşünüyor. Şimdi Volkswagen'in alt grubu ya bunlar.
Evet.
O yüzden öyle düşünüp direkt Volkswagen'e para veriyor. Ama gelecekse koşarak gidebilir.
Aynen öyle. Tabii. İç mekanda böyle dostlar.
Ben sana kampanya fiyatını söyleyeyim.
Bunu şöyle bir bakalım. Biz de orada bakalım şuna. Verilerini de göstereyim ben, bakar insanlar belki. Renginden falan bahsedelim de. 150 beygir Prestige 554.000 TL olarak gözüküyor şu an bu. Ne kadar bunun fiyatı?
Sunroof'u çıkarırsak, rengi çıkarırsak 476.000 TL.
Hı hı. Hı hı. 476. Arada 75 bin lira fark var yine.
Var.
Ya aklıma hep şey geliyor Zeyt ya.
Yarım milyon.
Yarım milyon tabii, onda bir şey diyemeyeceğim de A3 geliyor.
Yarım altın lira.
Sedan, A3 sedan alacağını bunu alırsın mesela bak. Daha mantıklı.
Bence de.
Senin arkadaşın almıştı geçen gün.
Audi A3'ün ya o zaten C ya.
Hı hı.
CS'den olduğu için bu D segmenti. Tabii ki de bu tercih.
Ondan mı bahsedeyim? Senin arkadaşın sedanını almış değil mi? 1.0 mıydı?
470 lira vermiş.
400 1.0.
1.0 Advanced paket S-Line dedik.
Uçuyor yani.
Çok çok çok.
Evet. Fabia var.
Abi şunun fiyatını çok üzülüyorum ya.
227.000 TL'ye çıkmış.
Ama gerçekten
Fabia'ya bir söyle ya. Evet. Fabia üzdü biz biraz.
bu arada Fabia tek paket olarak sunuluyor. O Color konsept vardı ya, onu kaldırmışlar.
O muhtemelen evet.
Abi 208.000 TL.
208.000 TL.
Bu fiyata Polo'nun yeni şeyi çıkmış.
Neyi?
21 Polo'nun.
Hı hı. Dinliyorum ben.
Daha önce fiyat listesinde yoktu.
Hı hı.
Atmosferik motoru çıkmış.
Tamam.
80 beygir manuel. O da 207.000 TL.
Vardı o. O vardı.
Fiyat listesini hiç görmedim ben.
Vardı vardı. Ben bakıyordum ona. Ama 80 beygir. Ya şimdi şöyle bir şey var. Ibiza bir gerçek var. <laughs>
Ya Skoda'yı mesela beğeniyorlar. Bak dur ledlerini açayım.
Evet evet. Aynı zaten tasarım hep. Dili oldu. Tasarım dili oldu bu artık. Çok da iyi oldu aslında. Uzaktan görünecek Skoda bu diyorsun.
Güzel ya, B hatchback.
Jantlarını pek beğenemedim.
Ya 15 inç.
Ya şimdi diyecek ki seninki sanki çok güzel diyecekler de benimki de kötü.
Ama 15 inç. En güzel jant kimde?
Şimdi.
Polo'da. Piyano Black.
Aynen en güzel. Bir şey diyeceğim.
15 inç 60 60.
Bir şey diyeceğim.
Buraları kaplamamışlar yine. Bunda da şey yapmışlar sadece.
Bir an şey diyeceksin zannettim yine.
Ne?
Polo'yu gömeceksin zannettim.
Hayır abi hayır.
Arkalarda kampana yok, disk var.
Onu zaten diyeceğim. <laughs> Şey, burada herhangi bir halı malzeme gibi kaplaması yok. Aklıma şey Talyant'ı getirdi. İlk defa o kadar dikkat ettim yani.
Allah Allah. Burada bile buz kıracağını Simply Clever.
Yani Simply Clever tabii. Yani bu detaylar güzel işte. Ama araba çok kutu. Ama zaten yenilen de yenisi çok güzel bu arada. Yeni.
Yeni Fabia. Yeni zaten B hatchback'ler var ya, ülkeye bir gelsin bütün satışları onlar alacak. Şimdi B SUV'lar oluyor ya.
Zaten bizim... Hı hı.
Şimdi B hatchback'ler alacak.
Bizim kanalda zaten bulurlar geldikleri zaman ilk muhtemelen.
Büyük ihtimalle.
<laughs> Büyük ihtimalle bizim.
Seat, Polo, Fabia. Ben Fabia'yı attım, çok beğendiler. Anahtarsız giriş yok, çalıştırma var bu arada.
Şeyini beğenmedim. İç mekan hala yeşil ya, o kötü duruyor ışıklar açınca.
Değil mi? Ama Fabia'nın geçmişten beri konsepti o yani.
Evet.
Skoda'nın şeyini taşıyor.
Başka da bir araç yok.
LED'leri göstermedim. Önleri.
Şunu göstereyim. ÖTV'den bahsedelim, bitirelim istersen.
Prizma led gibi duruyor.
Evet.
Tatlı.
Bir ÖTV'den de bahsedelim en son. Bitirelim.
ÖTV'den bahsedelim. Video çekerken.
Karoku da göstereyim. Karoku da göstereyim.
Ha, Karakol göster.
Bu arada ÖTV'den şimdi bahsedeyim ben bu arada.
Nasıl?
Liste fiyatlarına girmiyor olarak görünüyor. Fakat muhtemelen yine sınırlı sayıda araç olarak Octavia'nın 1.0'ını alabiliyorlar.
Evet.
1.0 Elite paketini alabiliyorlar bu arada.
Evet.
ÖTV muafiyetiyle 180 lira 190 lira muhtemelen gelir.
1.5'ler gelmiyor arkadaşlar. 1.5 Premium'larda gelmiyor, 1.0 Premium'da gelmiyor, 1.5 Elite'de gelmiyor.
Hiçbiri gelmiyor.
Sadece 1.0 Elite Octavia geliyor. O kadar.
1.0 Premium bile gelmiyor.
184.000 TL'den veriliyor. Bu Karoq Premium
Karoq. Şeyden bahsedelim bu arada. Başka Scala giriyordu galiba bildiğim kadarıyla. Scala'nın da Elite'i.
Scala giyiyor.
Elite'i giriyor. Onlar da muhtemelen sınır sayıda girecekler.
Evet. Ama şimdi Scala Leon'larla aynı segment C hatchback olduğu için Leon'lar düştü mü?
Leon'ların da fiyatı uçtu. Uçtu uçtu.
Ha, uçtu, düştü derken diyecektim Furkan Karakaya.
Yok yok uçtu. Aman aman <laughs> deme.
Bunun fiyatını söyleyeyim sana.
Söyle.
Skoda Karoq 1.5 Premium. Bu arada Kamiq hiçbir yerde yok. Kamiq'i unuttular.
Kamiq yok, evet. Muhtemelen bitti.
Herkes Kamiq'i unuttu.
Unutmadı, bitti.
Onu da söyleyelim mi?
Söyle.
Kamiq'lerin Elitleri 300 bin. Premium 330. 1.5 Premium 346.
Abi hale bak. Bir iki ay önce 200'lerdeydi. 150 ÖTV'deydi.
Ama yine de Premium'u ÖTV muafiyeti veriliyor, o güzel.
Evet.
Yani ÖTV muafiyeti alacaklar için. Güzel derken arkadaşlar kafa tutmayın şimdi.
Bunun fiyatını gösterelim. Tabii tabii. Bunun fiyatını söyleyelim.
Bu zaten iki paket olarak bizlere sunuluyor. Eliti yok arkadaşlar. Büyük ihtimalle seneye gelir o.
Hı hı.
Premium ve Prestige bu araç şu anda liste fiyatında.
449 görünüyor.
Sunroof'u bir rengi var. Sunroof'u yok bunun, pardon.
Sunroof yok bunun, hayır.
Opsiyonu bir rengi var.
Hı hı.
395.000 TL'ye veriliyor.
Tamam, burada kaç para?
395.000 TL'ye veriliyor.
Burada 450.
Bu liste fiyatı 450.000 TL.
Arada 50 bin var.
Prestige'i de 432.000 liradan veriliyor.
Aynen öyle. Ya uçtu işte fiyatlar.
Ama tabii Prestige olduğu zaman da mesela Atakan'ın doluluğunda gelmiyor Karoq.
Daha tabii.
Ateca zaten ben onu diyecektim şimdi, yani bu fiyatta ben Ateca tercih ederim. Bir dışarı gidelim, en son bir şeylerden daha bahsedelim, bitirelim.
Evet. Aynen.
Superb'den bahsedeceğim, sonra bitirelim. Evet, videomuzu çektik. En son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Hiçbir şekilde Superb'ün herhangi bir paketi hiçbir şekilde şu anda ÖTV muafiyetine girmiyor arkadaşlar. Soranlar oluyordu giriyor mu girmiyor mu diye. Herhangi bir şekilde şu anda girmiyor. Fiyatlar bu şekilde. Bahsettiğimiz gibi Octavia'nın sadece giriş paketi giriyor. Fiyat listesinde falan girmiyor görünüyor ama sadece o giriyor. Biliyorsunuz artık zaten Elite paket Scala geliyor. Onun haricinde işte zaten fiyatı düşük olanlar zaten geliyor ama herhangi bir şekilde Superb şu an girmiyor. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Uzun zamandır benden bekliyordunuz. Bu şekilde videoların devamının gelmesini istiyorsanız, hangi markanın gelmesini istiyorsanız yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bana destek olmak için de videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, huzurlu günler dilerim.